Aa, Ateş Efendi bu kez hesap sormaya gelmedi mi?
Abi vazgeç artık. Vazgeç. Bak Ateş öfkesi için bile buraya gelmekten vazgeçti. Yani sen de vazgeç. Koskoca Asaf Avcısın. Gencecik bir çocuğu dize getirip neyi kanıtlayacaksın?
O gencecik çocuk için ben elimden geleni yaptım. Büyüttüm, okuttum, adam ettim, adam. Karşılığında ne istedim? Avcı soyadına yakışır bir insan olmasını. Asaf Avcı'nın yüzünü yere değdirmemesini. O ne yaptı? Kendi hevesleri yüzünden benim emeklerimi yok saydı. Ne uğruna?
Hayatı. Kendi hayatı, sevdikleri, zevkleri için. Ya anlasana abi, o sen olmak istemiyor. O sadece Ateş Avcı olmak istiyor.
Öyleyse bedelini ödeyecek.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sen abinin ne zaman neden vazgeçtiğini gördün. İsteyip de elde edemediğim hiçbir şeyim oldu mu benim Gülriz?
Abi bırak artık. Şu insanların hayatına sahip olma hırsından vazgeç. Çünkü Ateş hiçbir zaman senin istediğin gibi biri olmayacak. Olmayacak.
Olacak. Olacak. Göreceksin. İnsanların zaafları vardır kardeşim. Ve o zaaflar insanları güçsüz kılar. Göreceksin. Deneye deneye bulacağım ateşin zaafını. Göreceksin.
Ya gerçek aşksan?